Arkadaşlar merhabalar. Özellikle sosyal medyada dolaşan bir haber hakkında sizlere bilgi vereceğim. Konya'nın en büyük markalarından biri kapanma kararı aldı diye bir başlık atıldı arkadaşlar. İttifak Holding'in şirketi ADS'nin gıda perakendiciliğinden iş kolundan çıkma hazırlığı yaptığı öğrenildi arkadaşlar. Konya merkezli şirkete yakın kaynaklara göre personellere de bildirilmiş arkadaşlar. Birkaç tane personel özellikle sosyal medyada vesaire paylaşmış arkadaşlar. İttifak Holding'in şirketin bünyesinde olan ADS'nin amiral gemisi olan perakende sektörü faaliyetlerini durdurma kararı aldı arkadaşlar. 1500 kişi işsiz kalacak arkadaşlar bu firma kapandıktan sonra arkadaşlar. Gıda sektörünü özellikle kapattıktan sonra arkadaşlar. Bu günlerde bir KAP haberinin gelmesini bekliyoruz işin doğrusu. Çünkü birçok yatırımcı arkadaşlarımız var. Bu birçok yatırımcı arkadaş da işte battık bittik gibi Twitter'da özellikle bir paylaşımda da bulunuyor arkadaşlar. Bu hafta büyük bir ihtimalle bunun bir bilgisi gelir arkadaşlar. KAP'ta açıklama gelir. 4 ilde 39 adet midi, 10 adet süper, 3 adet hiper, 2 adet de mini ve 6'sı unlu mamuller ve benzeri türde mağazalar olan ADS halen 60 mağazayla perakende sektöründe faaliyet gösteriyor arkadaşlar. 30 Eylül 2020 sonu itibariyle toplamda 86.317 metrekare alana sahip olan şirketin aldığı iddia edilen kapanma kararı bu hafta kamuoyuna aydınlatma platformunda açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Sizlere bu şekilde bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bu kağıtta da 2.46 çok sıkıntılı olacak. Grafiğine de bakıldığı zaman arkadaşlar önemli dikkat etmenizi söyleyeyim sizlere. Kendinize çok iyi bakınız. Bu tarz hisselere de mümkün mertebe dikkat etmenizi rica ediyorum arkadaşlar.